Merhaba YKS kurbanları, Synapse Akademi'ye hoş geldiniz. Ben Yusuf. Bugün AYT kimya nasıl halledilir? Bunu çekeceğim size. Seriyi devam ettireceğim. Şimdi kimya bence zor bir ders değil. Sayısal olarak en kolay ders bence. Ama kimyada sizi dikkatlerden, istisnalardan zorluyorlar. Çok fazla istisna var. Onların hepsini bilmeniz gerekiyor. Bir de dikkat hatası çok fazla yaptırmaya çalışıyorlar bu derste. Bunlara dikkat edeceğiz. Size birkaç püf nokta vereceğim. Yine kazanımlar üzerinden bir inceleme yaptım. Elimde defterim var. Oradan not aldığım şeylerden size bahsedeceğim. Bence AYT kimyanın asıl sıkıntısı genelde öğrenciler matematik ve fizikten sonra çözer kimyayı. Ben de öyle yapıyordum. Öyle olunca mat ve fizik öğrenciyi çok fazla yoruyor. Kimyada da dikkat hatasına aslında yer açılmış oluyor. Bunun olmaması için bayağı dikkatli çözmeniz lazım bence kimyayı. Benim en fazla dikkat hatam kimyadan çıkardı. Bir de kimyada konular azaldı biliyorsunuz. Artık organiğin büyük bir kısmı yok. Neredeyse hepsi. Öyle olunca daha ayrıntı sorular gelebilir. MEB kitabını çok iyi incelemeniz gerekiyor. Hani 11. sınıfta Fen Anadolu fark etmez. 12'de de bence her ikisine de bakın. Ben kimyada çok bir fark olduğunu düşünmüyorum. Hani ikisine de bakıp sentezleyebilirsiniz bilgileri. Fazla bilgi göz çıkarmaz. İşte dediğim gibi MEB kitabındaki kavramları çok iyi bilin. Buradan zaten bahsedeceğim ben size hangi kavramları iyi bilmeniz gerektiğinden. Hesaplama sorusu, zor bir hesaplama sorusu gelebilir. Bizim senemizde bir Nernst sorusu gelmişti. Belki bu sene 2-3 tane zor hesaplama sorusu sorarlar. Yani her ihtimale karşı hazırlıklı olmanız için ben çekiyorum bu videoları. Belki burada anlattığım püf noktalardan hiçbiri çıkmayacak. Belki 2-3 tanesi çıkacak. Ben sizin her ihtimale karşı hazır olmanızı istiyorum. Hadi başlayalım o zaman. İlk konumuz modern atom teorisi. Modern atom teorisinde Bohr ve modern atom teorisinin farklarını çok iyi bilmeniz lazım. İşte katman orbital farkı falan. O kavramlar arasındaki farkı çok iyi bilmeniz lazım. Kuantum sayıları var. Şimdi kuantum sayılarının sadece işte o işlemlerini yapmayın. Ne bileyim P orbitalinin açısal kuantum sayısı kaçtır falan filan böyle değil. Kuantum sayıları neyi verir? Mesela açısal kuantum sayısı bize neyi verir? Onu bir öğrenin. MEB kitabından açın bakın. Ondan sonra kuantum sayılarının birden fazla ismi var bazılarının. Hatta 3 tane ismi olan da var. Onların farklı farklı isimlerini öğrenin. Oradan vurabilirler size. Bir de bu konuda şey oluyor işte biraz düşürmeye çalışıyorlar dediğim gibi dikkatten. P orbitalinde en fazla kaç elektron bulunabilir falan, işte 6 değil de 2 oluyor. Onlara dikkat edin. Hund, Pauli ve Aufbau'nun tanımını mutlaka MEB kitabından bir okuyun arkadaşlar. Bir de kazanımlarda şunu gördüm ben. Sadece 36 ve daha düşük elektron sayısı olan atomların elektron diziliminden sorumlusunuz. Yani bazı kaynaklar saçma sapan sorular sorabiliyor. Metallik, ametallik, elektronegativite, elektron ilgisi, bunlara bakın. Bunlar zaten TYT'de de vardı. Çok zor olan şeyler değil. Ama bunların biraz istisnaları var. Onlara iyi bakmanız gerekiyor.
Bir de bazen saçma sapan mesela karbonla kükürtün elektronegatifliğini karşılaştırmanızı istiyor. Abi çok saçma bir soru çünkü kükürt hem en aşağıda hem de en sağda. Karşılaştırmak zor. Bunlar ÖSYM'de çıkmaz, asla çıkmaz ama denemelerde çıkabiliyor. Böyle küçük ayrıntıları da bilmenizde fayda var. Yarıçap ve elektronegativitenin asitlik bazlık eğilimine etkisini iyi bilin. Farklı farklı yarıçaplar var. Van der Waals yarıçapı olsun, iyonik yarıçap olsun. Onları iyi bilin. Onlar biraz göz ardı ediliyor. Oradan sizi vurabilirler. SPD bloklarının işte iyon yüklerini, yaptığı bağları bilin. İstisnaları var. Onları iyi bilin. Mesela işte ne bileyim sadece D bloğu elementlerimi birden fazla yükseltgenme basamağı alabilir falan. Böyle küçük ayrıntıları iyi bilin. F bloğunun özel durumları var müfredatta. İyi çalışın o lantanit, aktinitlere. Yükseltgenme basamakları var. Bazen buradan çok karışık sorular sorulabiliyor. Bence buraya da göz ardı etmeyin. Hani sınav anında kafanız karışabilir. Buraya da bakın. D bloğunun birden fazla basamak alabilmesiyle alakalı sorular sorulabiliyor. Bu zaten klasik. Geldik gazlara. Gazlarda öncelikle bilmeniz gereken şey sizin basınç birimleri arkadaşlar. İşte ne bileyim tordur, ATM'dir, milimetre civadır. Onları birbirine çevirmeyi çok iyi bileceksiniz. Gaz yasaları var işte Boyle, Gay-Lussac, Charles falan. Onların hangi iki bağıntı arasındaki ilişkiyi verdiğini bilmeniz lazım. İdeal gaz yasası var. Bununla ilgili hesaplamaları yapacaksınız. Zaten çok zor bir kısım değil bence. Bir de ideal gazı gerçek gazla ilişkilendirmeyi çok iyi bilin. Hani ideal bir gaz neden ideal gaz? Bunu mesela MEB kitabından okuyun. İşte tanecikler arasındaki etkileşimler önemli değildir falan filan. Kinetik teoriyi iyi bilmeniz gerekiyor. Bir de gazların birim zamanda kaba çarpma sayısı var. Bunun net bir formülü yok ama bunu etkileyen etkenlerle bir formül çıkarmıştım ben. Siz de öyle yapın. İşte ne bileyim mol sayısı artarsa, hacim azalırsa falan filan öyle bir formül çıkarın. Net bir formülü yok ama bir formül çıkarırsanız bence aklınızda çok daha iyi kalır. Kısmi basınç var. Bence zor bir kısım değil. Buhar basıncı sorularına yoğunlaşın. Bunlar zor olabiliyor. İşte size birkaç değişken veriyor. Öyle buhar basıncı nasıl değişir falan filan. Kafa karıştırıcı olabiliyor. Buraya bir yoğunlaşın. Faz diyagramı var. Faz diyagramı bence bayağı gıcık. Ben hiç sevmezdim çünkü su biraz farklı davranıyor diğer maddelerden. Oraya bir bakın. İşte ne bileyim buhar ve gazın farklı şeyler olduğunu bilin falan. Zaten bunlar faz diyagramının içinde var. Joule-Thomson olayı var. Joule-Thomson çok fazla çıkan bir şey değil denemelerde ama sizi buradan vurabilirler. Ben olsam MEB kitabından bir okurdum Joule-Thomson'ı. Ve gerçek gazların ideallikten sapma durumu var. Hani dediğim gibi gerçek gaz ve ideal gazı çok iyi inceleyin. Çözeltiler var. Çözeltilerde derişim birimleri var. İşte molalite, molarite, ppm, kütlece yüzde, hacimce yüzde. Buradan tamamen dikkatten vurmaya çalışırlar. Sizi sürekli molalite ve molarite ayrımına sürüklerler. Burada çok dikkatli olacaksınız. Zaten çok zor bir konu değil. Koligatif özellikler var. Şimdi çoğu kişi işte kaynama noktası nasıl artar, donma noktası nasıl düşer bunu iyi biliyor ama 4 tane koligatif özelliği say desen sayamaz. Önce bir koligatif özellikler nelerdir?
Bunu bir bilmeniz gerekiyor sizin. Ondan sonra hangi durumlarda kaynama noktası artar? Donma noktası bir dışarıdan madde eklendiğinde her zaman düşer mi? Falan bunları iyi bileceksiniz. Ters ozmoz olayı var. Buna yine MEB kitabından bakın, inceleyin. Çözünürlük var. Çözünürlükte aşırı doyma olayını bence inceleyin. Çözünürlüğe etki eden faktörler var. Bence çok zor bir kısım değil. Klasik kısımlar. Ve sırada entalpi konusu var. Şimdi entalpi önce ne demektir? Bununla bir başlayın. Kavramsal olarak ilerleyin. Egzotermik ve endotermik tepkimelere bakın. Bunların istisnaları nelerdir? İşte ne bileyim ametallerde ikinci elektron ilgisi egzotermik mi endotermik mi falan böyle küçük istisnalar var. Bunları MEB kitabından bakın. Bazen kaynaklar çok saçma egzo endo tepkimeleri sorabiliyor size. Hani tahmin edemeyeceğiniz şeyler, istisnalar sorabiliyor. Onları da artık defterinize yazarsınız ama ÖSYM'de çıkacağını çok sanmıyorum öyle istisnaların. Standart oluşum entalpisi var. Bence burası önemli. Bu entalpinin oluşabilmesi için hangi şartlar gerekli? Burayı iyi bilin. Grafiğini iyi bilin. İşte sıfırdan başlaması gerekir falan filan. Bağ enerjisi var. Kolay bence. Hess yasası var. Burası da bence çok sıkıntılı bir kısım değil. Ve kimyasal tepkimelerde hız var. Burada ortalama tepkime hızı ve anlık tepkime hızı farkı var. Belki bazılarınız görmüştür bunu. Anlık tepkime hızı müfredatta yok arkadaşlar. Sıkıntı etmeyin orayı çok. Tepkime hızını etkileyen faktörler çok önemli ama bence çok zor değil. Burada sadece işte artı eksi olurken daha hızlı olur. Nötr olurken nasıl olur? Bağ sayısı artarsa tepkime hızı artar mı azalır mı falan. Buraları iyi bilin. Denge var. Denge uzun ve sıkıntılı biraz. Şimdi dengede ilk başta maksimum düzensizlik, minimum enerji nereye doğru onu bir bileceksiniz. Kimyasal ve fiziksel denge arasındaki farkları iyi bilin. MEB kitabından bakın. Denge sabitini basınçtan da derişimden de çıkarmayı iyi bileceksiniz. Nasıl dönüştürülür iki denge sabiti bunu bileceksiniz. Bu ikisinin birbirine dönüşüm formülü var biliyorsunuz. Onun nasıl bulunduğuyla alakalı MEB kitabında bir şeyler var. Fen Lisesi MEB kitabında. Meraklısına öneriyorum. Ben biraz bakmıştım. Hoşuma gitmişti. Dengeyi etkileyen faktörler var. Buradan hep istisna sorarlar. İşte bir tarafta sadece katı olur, bir tarafta gaz olur. Denge sabiti değişmiyordur. Katalizör sorarlar. Katalizör biraz istisnadır. İşte ne bileyim sıcaklığı artırırlar. K ileri de K geri de artar ama biri birinden daha fazla arttığı için denge sabiti artar veya azalır falan. Böyle istisnalara dikkat edeceğiz. Sulu çözelti dengesi var. Bence burası 11'in en sıkıntılı yeri. Bana bayağı gıcık geliyordu sulu çözelti dengesi. Suyun otoiyonizasyonunu iyi bileceksiniz. O formülleri bilmek zorundasınız. Bronsted-Lowry asit baz tanımını iyi bileceksiniz. Oradan sorabilirler. Kuvvetli ve zayıf asit bazları iyi bilin. İşte burada oksijen sayısı artarsa asitlik artar mı, bazlık artar mı? Ametallerde durum nasıl olur?
Konjüge asit bazları iyi bilmeniz lazım. Asit gibi davranan katyonlar, baz gibi davranan anyonlar var. Bunların suyla etkileşimlerini çok iyi bileceksiniz. Tampon çözeltiler var. Bunlar nelerdir, ne işe yarar, bunu iyi bileceksiniz. Gördüğünüz gibi bu konu bayağı geniş bir konu bence. Hani hem sayısal açıdan hem de sözel açıdan bayağı zorluyor. Titrasyonu iyi bileceksiniz. İşte eşdeğerlik noktası kavramına hakim olacaksınız. Bu eşdeğerlik noktasında pH illa 7 mi olmalı falan, bunları iyi bilin. Bu titrasyonda bayağı uzun uzadıya hesaplamalar olur. Onların altından kalkabilmeniz lazım. Çözünme çökelme dengesi var. Bence burası o kadar da zor değil. Burada sadece işte ortak iyondan zorlarlar. İşte bazen iki tarafta da ortak iyon olur. Ama birinde tek bir moleküldeki o atomun sayısı daha fazladır. O zaman ortak iyon bunun çözülmesini daha mı fazla etkiler, daha mı az etkiler? İşte böyle bu tip istisna sorular oluyor. Orası bir tık daha zor. Redoks tepkimeleri var. Bunda her hoca farklı bir yöntem kullanıyor. Siz kendinize en yakın olan yöntemi kullanın. En kısasını kullanın. Bu konuda iyonların redoks tepkimeleri yok. Bazen kitaplarda sorulabiliyor ama müfredattan kalktı çoktan. İşte yükseltgen mi, yükseltgenen mi? Oradan sizin dikkatinizi bayağı bir sınıyorlar. Onlara dikkat edin. Elektrokimyasal hücreler var. Öncelikle bence bu konuya şuradan başlayayım. Bu elektrokimyasal hücrenin envai çeşit adı var. İşte galvanik hücre diyor. Bir tane daha vardı adı, hatırlamıyorum şu an. Denemede çıkmıştı. Öyle saçma sapan sorular çıkabiliyor. Bunun farklı adlarını bilin. Elektrot, işte yarı hücre, hücre kavramlarına hakim olacaksınız. İnert elektrot nedir? Bunu bileceksiniz. Buz köprüsünün işlevine hakim olacaksınız. Ya bu bence çok da zor bir şey değil. Burada da yine dikkat hatasından vurmaya çalışıyorlar. Ne bileyim işte gaz çıkıyor. Elektrotun kütlesi artar mı? Oradan H çıktı, H2 çıkıyor mesela, artmıyor. İşte pilin potansiyeli bazen eksiye dönüyor. O zaman tüm işlevler de tam tersine dönüyor falan. Böyle küçük şeylerden vurmaya çalışıyorlar. Bunlara dikkat etseniz bence yeter. Lityum iyon pili var. Buna çok hakim olun. Bu bazen denemelerde de çıkar. ÖSYM de sorabilir bunu. Elektroliz kısmı var. Elektroliz kısmı bence biraz sıkıntılı bir kısım. İşte kaplama deneyi falan var. Bence oralar zor. Suyun elektrolizi var. Ona çok hakim olacaksınız. İşte dedik ya bu otoiyonizasyon var diye. Oradaki denklemlerden suyun elektrolizini çıkaracaksınız. O da onun tam tersi oluyor falan. Korozyon var, kurban elektrot var. Buralar çok zor kısımlar değil. Metal aktifliğinden zaten hakim olursunuz buraya. Organikten sadece karbon kimyasına giriş kaldı. Ben buradan kesinlikle soru bekliyorum. İşte hibritleşmeyi iyi bilin. Hibritleşmede mesela sp3 orbitali oluşuyorsa onun enerji seviyeleri vardır. İşte S'ten daha fazladır, P'den daha azdır falan filan. Böyle ayrıntı sorular da olabiliyor. Kolay gibi görünse de oralara hakim olun.
Doğada karbona çok hakim olun. Dediğim gibi iki MEB kitabından da bakın bence oraya. Hem Anadolu'dan hem Fen'den. Hiçbirine güvenmeyin. İkisinin bilgilerini sentezleyin. Anorganik maddeler, organik maddeler arasındaki ayrımı iyi bilin. Özelliklerini iyi bilin. Bu şekilde. Dediğim gibi kimya bence zor bir ders değil. Ama sizi kavramlardan, istisnalardan ve dikkatlerden vurabilirler. Bunlara dikkat edin. Bu söylediklerimi not alın bence. Biliyorsunuz biz koçluk veriyoruz. Mail adresini ve İnstagram adresimizi açıklama kısmına bırakacağım. Son dönemlerde belki ihtiyacınız olabilir biraz gaza basmaya, denetlenmeye. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.